Merhaba sevgili arkadaşlar, Video Var kanalına hoş geldiniz. Şimdi kenarortay yeni nesil sorularda ilk sorumuz üç arkadaş A B C dik üçgeni şeklindeki kağıdı tek çizgi ile eşit alanda iki parçaya ayırmak için A D, B E ve C F doğrultularını çizmiştir. Arkadaşlar siz A D'yi çizdiğinizde üçgeni iki eşit alana bölmek istiyorsanız kesinlikle tabanı iki eşit parçaya bölmüşsünüzdür. Benzer şekilde B E'yi çizdiğinizde üçgeni iki eşit parçaya bölmeniz için tabanı iki eşit parçaya bölmüşsünüzdür. Benzer şekilde arkadaşlar C F'yi çizdiğinizde de tabanı iki eşit parçaya bölmüşsünüzdür. Demek ki buradaki G noktası ağırlık merkezi olacak. Tabandan ağırlık merkezine kadar gelen yer üç birimse ağırlık merkezinden köşeye kadar giden yer iki katından altı. Tabandan gelen dört ise tepeye kadar giden yer sekiz. Ayrıca doksandan gelmiş, burada muhteşem üçlü olacak. üç kök beş, üç kök beş, burası da üç kök beş olacak. üçe bölüyorduk bir kök beş, iki ile çarpıyorduk iki kök beş. Hem K'ya iki K'yı sağlasın hem de muhteşem üçlü uzunluğundan üç kök beş, üç kök beş, üç kök beş şartını sağlasın. Neyse bunları yaptık, sonra ne oldu? Daha sonra üçgeni bu çizgiler boyunca makasla kesmişler ve elde ettikleri parçalardan A F G. Evet, sizin için şöyle çizeyim. A F G dediğimiz üçgen şurası arkadaşlar. İle G D C. Evet, o da şuradaki üçgen arkadaşlar, görüyorsunuz. Buradaki G açıları zaten ortak, aynı açılara sahipler. Ve demiş ki bunları şekildeki gibi üst üste gelecek şekilde yapıştırmışlar. Evet, buradaki gibi üst üste gelecek şekilde yapıştırmışlardır. Buna göre A K bölü K F oranı sormuş. Buradaki orandan bahsetmiş. Şimdi öncelikli olarak buradaki şeklimizde A G mesafesi neydi? iki kök beş. A G mesafesine iki kök beş diyorum. Peki başka? G F mesafesi dört. Evet, G F mesafesi dört. Bunu yazdım. Peki diğer üçgen için bakıyorum. G C mesafesi sekiz. G C sekiz olması için buraya dört kaldı. G D mesafesi kök beş. G D'ye kök beş diyorum. iki kök beşti az önce tamamı. O halde buraya da bir kök beş kalır. Peki şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Burada şurası görüyorsunuz kenarortay olmuş. E, çizilmiş bu. Bu da kenarortay olmuş. O halde A C'yi birleştirirsek K noktası A C G üçgenin ağırlık merkezi olur. Dolayısıyla arkadaşlar ağırlık merkezdeki kural K'ya iki K'ydı. O halde A K bölü K F oranı bize iki bölü birden iki olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt B seçeneğidir.
İkinci sorumuzdayız. Ömer öğretmen elindeki karbon kağıdını beyaz bir kağıdın üzerine koyduktan sonra yazdıklarının izi çıkacak şekilde sekiz santimetre uzunluğunda bir B C doğru parçası çizmiş ve orta noktası olan D noktasını işaretlemiştir. Yapalım arkadaşlar. Şöyle sekiz santim uzunluğunda bir B C doğru parçası çizelim ve orta noktası olan arkadaşlar e, neymiş? Orta noktası olan D noktasını işaretleyelim. Biz de işaretleyelim. Orta noktası arkadaşlar D ise o zaman burada eşit eşit bölecek. sekizi de dörde dört diye bölecek. Peki daha sonra Gizel'i yanına çağırarak B C'nin hipotenüs olduğu ve bir kenarı A D'ye eşit olan, eşit uzunlukta olan A B C dik üçgeni çizmesini istemiştir. Şimdi bakın bir dik kenar arkadaşlar A D eşit olacak bir dik üçgen çizmesi lazım. Yani şöyle bir şey olması lazım. Burada arkadaşlar bir kenarı öncelikle doksandan gelip A D olduğuna göre muhteşem üçlü olacak. dört, dört, burası da dört. Bir kenar arkadaşlar A D'ye eşitse bakınız burada bir eşkenar üçgen oluşmuş oldu. Peki sonra ne olmuş? Bakalım. Daha sonra arkadaşlar Yavuz Selim'i yanına çağırarak buradan Tombiş'e selam olsun. B C uzunluğunun yani sekizin kök üç katına eşit olup evet sekiz kök üç olacakmış ve açıortay olacak şekilde E D doğrusunu çizdikten sonra E B C üçgeni oluşturmasını istemiştir. Şimdi arkadaşlar bir E D çizeceğim, hem açıortay olacak, tamam mı arkadaşlar? Bir de şöyle bir şey var. Daha sonra beyaz kağıt üzerinde oluşan tüm şekli tahtaya çizerek A E'nin uzunluğunu öğrencilerinden bulmalarını istemiştir. Burada şu an devam etmiyorum çünkü şekil yani şöyle yukarıda mı olacak E D yoksa aşağıda mı olacak arkadaşlar? Şurada onun da bilgisini veriyorum. A B C ve E B C üçgenleri iç içe çizildiğine göre. Demek ki arkadaşlar bizim buradan alacağımız diğer üçgenimiz yani E noktası eğer E D açıortay olacaksa ve E D arkadaşlar sekiz kök üç olacaksa o zaman burada bir ne var? Yaki'den bahsetme şansımız var arkadaşlar. Evet, bizden ne istiyordu? A E uzunluğunu. Şimdi şeklin çizim biraz böyle kötü. Tabii ki biz bunu tahtaya çizerken daha da güzel çizeceğiz. Yani olayımız şu. Bir ikizkenar üçgenimiz var. Çizelim. Bu ikizkenar üçgenimizde arkadaşlar tepe noktasından gelen doğrumuz evet burası E olsun. Burası sekiz kök üç uzunluğa eşit. Sonra burası da dik arkadaşlar. Burası da B C. dörde dört. Buraları biliyoruz. Sonra burada bir e, A B C'lik üçgenimiz olacak. Şu C'yi de yazalım. Onu biraz daha şöyle mantıklı bir şekilde çizersek arkadaşlar şuna benzer bir şey olacaktır. Buradan çizeceğiz. Burası dört olacak. Burası dört olacak. A burada olacak. Evet, şeklimiz bu. Bizden e, A E'yi bulmamızı istemiş. Yani şu. Aradığımız yer şu uzunluk. Bunun kaç diye bulacağız. Bir kere burası eşkenar üçgense altmış derece. E burası doksan derece ise şurası da otuz derece. O halde şuradaki üçgeni dilerseniz şöyle kenara rahat bir alan alalım. Daha da rahat çözelim arkadaşlar. Şöyle, şöyle ve şöyle.
X'i arıyoruz. Aradaki açımız otuz derece. Şuradaki kenarımız dört. Bu uzunluğumuz sekiz kök üç. Ne yaparız buradan? Bir tane dikme indiririz. doksan görür dört, otuz görür iki, altmış görür iki kök üç. Tamamının sekiz kök olması için altı kök üç kalır. Bir Pisagor'da burada yaparız. X'in karesi eşittir deriz buradan. Sonra ikinin karesi dört artı altı kök üçün karesi yüz sekiz. Dolayısıyla x'in karesi buradan yüz on iki gelir. Dolayısıyla x buradan kök yüz on iki. O da nedir arkadaşlar? ikiye bölsek elli altı, yirmi sekiz, dört kök yedi gelecek. Evet. Aradığımız yanıt D seçeneğidir. Üçüncü sorumuzdayız. A B uzunluğu on sekiz, A C uzunluğu da yirmi dört. Daire şeklinde modellenmiş bir saatin merkezi olan O noktası A B C üçgenin ağırlık merkezidir. Saatin akrebinin uzunluğu on iki, yelkovanın uzunluğu da on sekizdir. Akrep ve yelkovanın arasındaki açı yüz seksen derece olduğunda oluşan doğrultu B C kenarına paralel olduğuna göre o anda akrep ve yelkovanın A B C üçgenin dışında kalan uzunluklarının toplamı kaçtır diye sormuş. Yani bizden istediği olay şu. Bu akreple yelkovan diyelim ki mesela şöyle ve şöyle arkadaşlar dümdüz olmuş olsun. Sonuçta bir tanesinin uzunluğu arkadaşlar on iki, öbürünün de uzunluğu on sekiz. Yani istiyorsanız yazın on iki on sekiz diye. Toplamda arkadaşlar alacak olursak on iki ile on sekizi şu uzunluğun tamamı ne olacak? otuz olarak bulunmuş olacak. Peki arkadaşlar bizim üçgenimiz üçün altı katı on sekiz, yirmi dört ve otuz üçgeni değil mi arkadaşlar? Evet, burası otuz. Buradan yana hiçbir sakınca yok. Sonuçta burası da bizim ağırlık merkezimiz. Burada minicik bir benzerlik yapmamız lazım. O da şu arkadaşlar, bir e, üçgende illa dik olmasına gerek yok. Ağırlık merkezinden paralel bir doğru geçtiğinde zaman arkadaşlar şu şekilde buradaki mesafeniz burası iki K ise burası arkadaşlar ne geliyor buradan? üç K geliyor. Nasıl geliyor bir bakalım isterseniz. Şöyle bunu buradan çizdiğinizde K'yı iki K diye bölüyordu ya. Aynı ağırlık merkezi ve paralellikten arkadaşlar Thales kuralını kullanırsak K'nın karşısına bir A desek iki K'nın karşısına iki A diyebilirsiniz. Şimdi komple B C uzunluğumuz otuzdu ya. Şöyle yapın lütfen. üç A'ya kaç gelmiş? otuz. on katı. iki A'ya kaç gelecek? Yani şurası yirmi. Demek ki ağırlık merkezinden geçen paralel bir doğru verildiğinde bu uzunluk iki birimse komple hipotenüs üç birim oluyor. Dolayısıyla burası otuz ise üçgenin içerisinde kalan, yani şurada kalan kısım yirmi birim olacak. E, tamamı otuz ise içeride kalan kısım da yirmi ise otuz eksi yirmiden dışarıda kalan uzunlukların toplamı buradan on olarak bulunmuş olur. Dördüncü sorumuzdayız. İki yüzü farklı renkte olan bir kağıttan ağırlık merkezi G olacak şekilde şekil birdeki gibi A B C dik üçgeni kesiliyor. Daha sonra G noktasından B C kenarına paralel olacak şekilde katlanınca şekil ikideki gibi A noktası A üst noktasına geliyor. Buna göre burada arkadaşlar oluşan şu taralı bölgenin çevresi kaçtır diye sormuşuz.
Öncelikli olarak arkadaşlar katlama yapıldığında katlama doğrusuna göre açıortay olur ve paralellik varsa arkadaşlar yöndeş açıdan bu açı buraya gelir. Z kuralından da şu açı buraya gelir. İkizkenar üçgen olur. üç ise üç. Aynı şekilde katlama doğrusuna göre arkadaşlar şurada bir açıortay olur. Paralellikten yöndeş açıdan bu açı Z kuralından bu açı buraya gelir. Yine ikizkenar üçgen olur. dört ise dört olur. Aynı zamanda yine az önce de söylemiştik. Bu soruda arkadaşlar söyleyelim. Buradan paralel bir doğru geçirdiğiniz zaman hani şuradan geldiğinizde K Y iki K oran vardı ya, aynı oran burada da vardır. Yani ağırlık merkezinden e, hipotenüse paralel bir doğru çizdiğinizde bir birim burasıysa iki birim burası. Yani burası dört ise burası sekiz, burası üç ise burası altı gelecek. Dolayısıyla burada altı, sekiz, on üçgeninden burayı da arkadaşlar bulmuş olduk. Aynı zamanda katlama sonrasında bu altı komple buraya geldiğine göre arkadaşlar o halde üçü buradaysa üç de buraya geldi. Benzer şekilde burası komple sekiz ise komple sekiz olması için dördü buradaysa dördü de buraya geldi. Peki arkadaşlar burada neyi elde ettik? Şimdi şuraların hepsini bulduk görüyorsunuz. Ve istiyorsanız şu doksanı da buraya da yazalım. Şöyle de yapalım isterseniz buradan. Hani maksat şuradaki uzunluğu da bulmak istiyorsanız burada da üç, dört, beş üçgeni var ya. Dolayısıyla komple uzunluğumuz dokuz, on iki görüyorsunuz. dokuz, on iki, on beş uzunluğu ya arkadaşlar. Dolayısıyla beşi buradaysa o halde şuradaki kısmın toplamına on beş olması için beşi buradaysa şu ikisinin toplamına on kaldı. Onu yazalım. Şuradan on geldi. Şimdi çevreyi bulacağız. Şuraya alalım. üç burada, dört de burada, toplam yedi. Şu anda burayı komple aldık. Devam ediyorum. dört burada, on burada, on dört. üç de burada arkadaşlar on yedi geldi. Toplayacak olursam yirmi dört, on daha otuz dört. Aradığım yanıt A seçeneğidir.